Selam arkadaşlar, hoş geldiniz yeniden kanalıma. Bugün sizlere makromeden balık bileklik nasıl yapılır bunu göstermek istiyorum. Bu bilekliği mumlu ip kullanarak yapacağız arkadaşlar. Şöyle iplerimi kestim, ayarladım. 50 santim olacak şekilde şöyle simli sarı parlak ipim var. Şöyle arkadaşlar 6 tane lacivert ip kestim. Bu da 45 santim uzunluğunda. Şöyle 20 santim kadar da 15-20 santim yeterli asansör kapamasını yapabilmek için. Yine ipimizden kestik ve gözünü yapacağız. Şöyle kırmızı küçük bir boncuğum var arkadaşlar. Masama sabitlemek için bant kullanacağım. Çakmağım var ve makasım var. Başlarken arkadaşlar şöyle iki tane simli ipimle başlıyorum. İplerimi aynı hizaya getiriyorum. Şöyle aşağıda orta noktasını bulup şöyle küçük bir düğüm oluşturuyorum ve bu şekilde masama sabitliyorum. Şimdi arkadaşlar iplerimi yerleştirmeye başlıyorum. Bir tanesini aldım. Bakın şöyle ikiye ayırdım. Sarı ipimin altından. Orta noktasını yine buluyorum. Lacivert ipim sarının altından şöyle arasından geçiriyorum bir. Tekrar arasından geçiriyorum iki. Bu şekilde her iki ucunu da çekiyorum ve şöyle yukarıya doğru alıyorum. Diğer ipimi yine sarı ipimin altına aldım. Tekrar arkadaşlar arasından bir ve arasından iki düğüm oluşturup bırakıyorum. Diğer ipimi de aynı şekilde ekleyeceğim. Sarı ipimin altına aldım. Şöyle arkadaşlar arasından geçirerek iki düğüm yapıyorum ve yukarıya alıyorum. Diğer sarı ipimin de yine altından ipimi geçirdim. Şöyle arasından iki defa düğüm oluşturuyorum ve bıraktım. Arkadaşlar tüm iplerimi bu şekilde sarı simli ipime ekliyor olacağım. Aynı şekilde.
Arkadaşlar tüm iplerimizi bu şekilde yerleştirmiş olduk. Şimdi yukarıdan ilk ipimle başlıyorum düğümlere. Şöyle aşağıya doğru diğerleri gibi paralel olacak şekilde ikişer düğüm atacağız. İlk ipimi sol elime aldım. İkinci ipim şöyle bakın arasından ipi geçiriyorum. Bu şekilde bir, tekrar iki. Şimdi bu ipi bıraktım. Diğeri yine sol elimde. Bununla devam ediyoruz. Alttakiyle yine devam arkadaşlar. İki düğüm de bu şekilde bir ve iki. Bunu da bıraktım. Aşağıya kadar tüm iplerle ikişer düğüm oluşturacağım. Şimdi arkadaşlar sol tarafa geçiyorum. Bu arada ışıkta da bir iyileştirme yaptım. Daha iyi görünsün diye. İlk ipimi sağ elime aldım. Diğeri ikinci ipim sol elimde olacak. Yine arkadaşlar burada da bakınız ipin uzantısı sola bakacak şekilde iki düğüm oluşturuyorum. Bıraktım. Şimdi diğer ipe devam etmeden balığımızın gözünü ekleyelim diyorum. Şöyle boncuğumu sağ elimde sabit tuttuğum ipe ekliyorum. Ama önce biraz Şimdi arkadaşlar boncuğu buraya ekledikten sonra hani altta ikinci ipimiz vardı ya, onu düğüm yapmayacağız. Çünkü o düğüm kısmına zaten boncuk gelmiş oldu. Yani bir sonraki ipe geçiyorum. Baştan üçüncü ipimle burada da iki düğüm oluşturacağım. Bıraktım. Dördüncü ipime geçtim. Ve son ipimle de iki düğüm oluşturuyorum.
Bıraktım. Şimdi arkadaşlar tekrar sağ taraftan devam ediyorum. Yine ilk ipimi alıyorum. İkinci ipimle ikişer düğüm oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar bu iple de düğümümü attım. Bakın aşağıda bir tane ipimiz vardı. Bunu da yanına ekliyorum. Şöyle. İkisini düğümlemiyorum yani. Sağda bakınız 4 tane ipimiz kalmış oldu. Solda da yine aynı şekilde düğümlerimizi oluşturacağız. Şu aşağıdaki iple düğüm oluşturmayacağız. Şimdi sağ tarafa geçiyorum arkadaşlar. Sağdaki ilk ipimi tekrar aldım. Bu defa tüm iplerle ikişer defa düğümlerken şöyle toplaya toplaya gideceğiz. Bu kısma dikkat edin. 1, 2 düğüm attım. Bu ipimi bırakmıyorum. Şöyle diğerinin yanına alıyorum. Hemen önümdeki yine kalan ipimle devam ediyorum. Bu şekilde toplaya toplaya aşağıya iniyorum. Bunu da yine bırakmadım. Aldım sol elimde. Diğer iple de yine iki defa düğüm oluşturuyorum. Sol tarafta da yine aynı şeyi yapacağım arkadaşlar.
İlk ipimi iki kez düğümledim. Kenara bırakmadım. Sağ elimde aldım. Diğerini de aynı şekilde düğümleyerek aşağıya iniyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar balığımızı aşağıda birleştireceğiz iplerini. Şöyle sarı iplerim ortada kalsın. Bakınız şöyle şuradaki üçlü ipi ayırıyorum. Bu tekli iplerle işimiz yok artık. Onları yukarı aldım. Buradaki ipleri de şöyle 1, 2, 3 şeklinde düşünün. Şurası bir üçlü ama bunu tek seferde düğümleyeceğiz. İplerimizi ayıralım böyle. Şimdi arkadaşlar sarı ipime en yakın olan şu iki ipi birbirine bağlayacağım. Şöyle sağ kısımdakini sol elime aldım. Diğerini de sağ elime alarak şöyle arasından geçirip burada iki düğüm oluşturacağım. Bakınız iplerin yönü değişmiş oldu. Biri sağda, diğeri solda. Şimdi arkadaşlar bu sağdaki ipimi şöyle hemen yandaki tekli ipimin altına alıyorum. Bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bunu arasından geçiyorum. İpimin uzantısı bakınız sağa doğru bakacak şekilde. Burada da yine iki düğüm oluşturuyorum. Tekrar arkadaşlar bu ipimi, bu üçlü ipimin bakın az önceki gibi altına doğru geçiriyorum. Burada da yine iki düğüm oluşturuyorum. Bıraktım. Şimdi aynı işlemi sol tarafta yapacağız.
İpimi hemen yanındaki ipin altına doğru aldım. Şöyle arkadaşlar arasından geçirirken ipin uzantısı bakın sola doğru bakıyor. Şöyle sıkıştırıyorum 1 ve 2. Bıraktım. Diğer üçlü ipi de yine az önceki gibi ipin altından geçiriyorum. Burada da iki düğüm oluşturuyorum. Şimdi iplerimize baktığımızda iki tane tekli yukarıda var, üçlü var ve aşağıda tekli ipimiz var. Şimdi arkadaşlar bu üçlü ipimi şu kenardaki ipi de ekliyorum. Bu üçlü dörtlü oldu. Yani size de adım adım anlatıyorum ki yanlışlık olmasın. Şimdi tekli ipimi arasından geçiriyorum. Şöyle bir ve arasından geçiriyorum. 2. Aşağıya aldım. Burada da yine aynı işlemi yapacağız. Üçlü ipimize yukarıdakini de ekliyoruz. Sağ elime aldım. Diğeri zaten solda ve iki düğüm de buraya ekliyorum. İplerimiz bu şekilde aşağıda kaldı arkadaşlar. İki ip de yanda var. Şimdi arkadaşlar kuyruk kısmını yapacağız. Kuyruk için şu aşağıdaki sarı ipleri de yine dahil edeceğim. Şuradaki yandaki ilk ipimi bakınız şöyle tüm iplerin arasından geçiriyorum. Şöyle bir kez sıkıştırıyorum arkadaşlar ve bıraktım. Bakınız bir kez yaptım. Solda duran tekli ipimi de yine arkadaşlar bakın tüm iplerin üzerinden ve arasından geçiriyorum. Bunu da arkadaşlar yukarıda sıkıştırıyorum. Şöyle iki ipi de birleştirmeyi yapmış oluyorum. Arkadaşlar balığın kuyruk kısmındaki iplerimi sağda ve solda ayırdım. Şöyle hatta bantlayacağım. Daha net anlaşılsın. Şu iki tane iplerle, çünkü işimiz olmayacak. Burada da 4 4 iplerimizi ayıralım. Şimdi arkadaşlar şöyle ilk ipim benim sağ elimde. İkinci olan ipimi şöyle ipin üzerinden ve arasından geçiriyorum. 1 2. Şimdi sağdaki ipimi bıraktım. Soldaki ipimi de şöyle diğerinin altına doğru alıyorum. Bunu da yine iki düğüm olacak şekilde düğümlüyorum. Bunu da bıraktım. Şimdi soldaki ipimi tekrardan diğer ipin şöyle altından doğru geçiriyorum. Burada da iki düğüm oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar bu soldaki ipimi tekrar bırakmıyorum. Şöyle ipimi altından geçirdim. Burada da iki düğüm oluşturuyorum. Bıraktım. Hemen önümdeki ipi de şöyle altından doğru ipi geçiriyorum. Burada da aynı şekilde iki düğüm. Ve arkadaşlar bir diğer ipe de şöyle altından doğru aldım. İpi arasından geçiriyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane ipimiz kaldı. Bu 3 ipimizin ortasındaki ipi şöyle sol elime aldım. Diğerini sağ elimde arasından yine geçiriyorum iki düğüm. Soldakini bıraktım arkadaşlar. Diğerini yine şöyle alttan geçirip burada da iki düğüm oluşturuyorum. Ve bunu da bıraktım. Kalan iki tane ipimi de şöyle soldakini sağ elime aldım. Sağdaki de sol elimde olmuş oldu. Burada da yine iki tane düğüm oluşturuyorum. Ve kuyruğumuzun bir kısmını bitirmiş olduk. Şimdi sol tarafa da yine aynı işlemi yapacağız. Burada da arkadaşlar 4 tane ipimiz var. İlk ipim benim. Şöyle sol elimde ikincisini arasından geçiriyorum. Şöyle 1, 2, soldakini bıraktım. Sağdaki ipimle devam ediyorum arkadaşlar. Diğerinin şöyle altından doğru geçiriyorum.
Yine arkadaşlar bıraktım. Diğer ipi de yine altından doğru şöyle aldım. Arasından iki düğüm oluşturuyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorduk? Buradaki ipi bırakmıyorum. Yine şöyle alttan geçiriyorum. Burada da ikişer düğüm oluşturarak yukarıya çıkıyorum. Bunu bıraktım. Ortadaki ipi de şöyle yukarıya aldım. 1, 2. Burada da arkadaşlar 3 tane ipimiz var. Şöyle. Diğerini de yine düğümlüyorum. Burada yine 2 tane ipim kaldı. Soldakini sağa, sağdakini sola alarak burada da 2 düğüm oluşturuyorum. Kuyruğumuz bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şöyle balığımı size yakından göstermek istiyorum. Umarım hepiniz yapabilmişsinizdir benimle birlikte. Şimdi kalan ipleri arka kısmına denk gelecek şekilde arkadaşlar yakacağız ve yapıştıracağız çakmağımızda. Şu sarı olan kordon kısmına dikkat edin. Şöyle 1 santim kadar keseceğim. Sonra yapıştıracağım. Diğer ipi de arkadaşlar yine aynı şekilde şöyle kısaltıp yapıştırıyorum.
Şimdi arkadaşlar balığımızın bir kısmını temizledik. Şöyle göstereyim size nasıl göründüğünü. Bu şekilde diğer kısmını da halledelim. Burada geçici bir düğüm atmıştık. İsterseniz bunu çözebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de devam edebilirsiniz. Şöyle de arkadaşlar tam temizlenmiş halini göstereyim size. Arka kısmı da bu şekilde. Şimdi asansör kapama yapacağız. Daha önce ben bir video paylaşmıştım asansör kapama nasıl yapılır diye. Bu videonun altına açıklama kısmına ekleyeceğim o videonun linkini. Oradan bakarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Bu videoyu çok uzatmamak adına burada kesiyorum. Bilekliğimizin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle diğerine de bakalım. Kırmızı balık. Siz hangisini beğendiniz çok merak ediyorum. Yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sorularınız olursa onları da beklerim. Eğer beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.